Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. İyiyim yani, iyiyim. Keyfim yerinde. Esilacığımla birlikte, Cihan'ın pantolonları yine arka planda. <laughs> Esilacığımla birlikte. Yani Esila annesini birkaç gündür diyete soktu, biliyor musunuz? Bana dedi ki geçen akşam, ya anne dedi, çok güzel bir kadınsın dedi. Hani güzelsin böyle, alımlısın, güzelsin. Ama bir tık dedi kilon var senin dedi. Yani olmaz böyle dedi. Hani zayıflasan böyle çok iyi olur ya dedi. Ya dedim hakikaten çocuk da artık bunu söylüyor yani, anladın mı? Ben zaten çabalıyorum ama öyle olmaz dedi. Ya sen bir gün yapıyorsun dedi, bir gün yapmıyorsun dedi. İstikrarlı olacaksın dedi. Ben sana dedi, bir liste yapacağım. Çünkü o yakın zamanda çok ciddi kilo verdi. Yani baya baya verdi. Dedim ki tamam, sen bana listeyi yap, ben ona söz veriyorum sana uyacağım dedim. Ya evlat bir şey isteyince insanın bir yapası geliyor, anladın mı? Ben bir gaza geldim. Bugün <laughs> üçüncü günüm. Yani gaza geldim, üçüncü günüm. Ama iyi gidiyorum. Gerçekten iyi gidiyorum. Neler yiyip neler yemediğimi sizinle paylaşırım. Esila'nın bana hazırladığı listeyi de size gösteririm. Şimdi biz dışarı çıkacağız. Esila'cığım da hazır olmak üzere. Bugün gün boyu beraberiz. Esila da bizle birlikte olacak bu videoda. Ne yapacağız? Öncelikle atının yanına gideceğiz Esila'nın. Orada biraz vakit geçireceğiz. Oradan sonra Çorlu'ya döneceğiz falan filan. Gün boyu beraberiz. Bakalım mı listede neler varmış. Mesela ne yiyorum? Sabah işte bu sabah 2 tane haşlanmış yumurta yedim. Haşlanmış olmazsa omlet yaparak yiyorum. 2 tane haşlanmış yumurta. Küçücük bir böyle beyaz peynir. Ekmek bazı sabahlar yarım dilim yiyorum. Bazı sabahlar yemiyorum. O artık canımın isteme durumuna göre. Ondan sonra 2-3 tane zeytin, domates, salatalık isterseniz yiyebilirsiniz. Bu kadar. Ay kolum koptu. Dur hele. Dur hele, dur dur. Karşıya çevireyim, dur. Sabah kahvaltısı 2 yumurtadan omlet veya benzeri. Yani yumurta, haşlama maşlama her şey olabilir. Bir kalıp <laughs> peynir demiş. Yani bir kibrit kutusu demek istedi benim yavrum. 2-3 zeytin. Yani isterseniz yeşillik, domates, domates ekleyin. Ben yemediğim için, sevmediğim için eklemedim. Ara öğün 11 gibi bir adet şekersiz Türk kahvesi içiyorum. Tekrar bir 12'de bir ara öğün yapıyorum. Orada da bir elma, yaban mersini falan yiyorum. Ya da bir yarım muz yiyorum. Ya da bir dilim ananas yiyorum. Öğle yemeği yiyorum. 2'de bazen de yemiyorum. Yersem sebze birkaç kaşık. Yanında da yoğurt yiyorum. Akşam yemeğinde de mesela işte Tekirdağ köfte, normal kasap köfte, evde yapılan köfte, makarna, böyle yağsız tuzsuz işte bu kepekli mepekli makarnalardan oluyor ya, böyle haşlama direkt bir iki kaşık yani. Salata yani ben seviyorum çünkü hani böyle şeylerin yanında bir karbonhidrat tüketmeyi seviyorum. Ya biz kendimize göre hazırladık yani listemizi. 2-3 litre su. Bu şekilde. Ben zaten yani bu videodan sonra olur herhalde çünkü sabah kahvaltısını gösteremedim. Yedim yani çoktan. Sizinle ne yiyorum böyle bir gün içinde, neler yapıyorum. Hani böyle ben çok kasmıyorum yani, böyle detoks suları, ay avokadolar, ay bilmem ne sevmiyorum. O yüzden de yapmıyorum. Yani nasıl zayıflarsam o şekilde de hayatımı devam ettirmek istiyorum. Çünkü kendi yöntemimle, yani kendi yaşam tarzıma göre zayıflarsam Onu devam ettirebilirim ama böyle çok uç noktalarda diyetler, detoks sularıyla falan yaparsam ben onu devam ettiremem. O kiloları da geri alırım. Yaşam tarzıma göre yediklerimi şekillendirip bu şekilde zayıflamayı düşünüyorum. Esila da bu şekilde yaptı zaten. Ya ne yapıyorsun sen? Hadi çıkalım. <laughs> Ay, kuşların cıvıltısına bakar mısınız? Çılgın gibiler. Kulübe geldik şimdi, Denzel'ın yanına gidiyoruz. Bir görelim bakalım oğluşumuz ne yapıyormuş. Aa, nasıl cıvıl cıvıl, ne yapıyor bunlar böyle?
Havuçları aldın mı?
Havuçlar çantamda.
Anne kuşlar senden korkuyor.
Benden korkmuyor, ben onlardan korktum asıl Esila.
Benziyor. <laughs> Benziyor.
<laughs> Denzel'ın yanına gidelim, çekerim orada da.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> He?
Beyazı seviyorum.
Denzel aşkım.
Neyse üstüme her yeri yaladın ama.
Ne yapıyorsun ya sen Esila ya?
Baksana.
He?
Bu rengi siyahlaşmış. Çok güzel olmuş.
Tüyleri uzuyor ya ondan. Ne yapıyor Esila?
Orada bir şey var, tuz var. Onu yapmamaya çalış.
Gerçekten bakabilir miyim? Ne tuzu?
Dur bekle, çok sıkıştım.
Çekil, korktun mu? <laughs> Ya şey, canlı sonuçta yavrum.
Korkmak değil de agresif geldi gözüme.
Çıkmasın Esila.
Yok ben ne çıkacak? <laughs> Aynen ben buradayım, gelecek çıkacak. Lan sen böyle kafa çevirmezdin bana.
Ne?
Bana böyle kafa çevirmezdin diye.
Kim çevirmezdi? Çevirir. Verdin mi havuç ona?
Oo, verdim.
Kafasına göre biraz o Esila.
Yani biraz değişik var.
Yani.
<laughs> Bak babaya bak.
Bak neden arkasını dönüyor?
Salak lan bu. <laughs> Baksana. Merhaba.
Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Esila'cığım yeniden hazırlandı.
Merhaba.
Üstünü değiştirdi. Ben böyle iyiyim. Ben üstümü değiştirmeyeceğim. Şimdi tekrar dışarı çıkıyoruz. AVM'ye gideceğiz. Orada bakalım neler yapacağız. Mini bir alışverişimiz olacak. Bir yerlerde bir şeyler içeceğiz. Bugün kız Çem'le beraberiz yani. Şimdi çıkıyoruz. Evet, şimdi Trend Arena AVM'ye geldik.
Ezeceksin anne. Konuşmayı unuttum.
Hayır, unutmadım. Bu kız neden sürekli benimle dalga geçiyor ya?
Eğlenceli.
Öncelikli adresimiz Gritz. Gidelim de şu eyeliner'dan bulalım ya.
Aynen.
Merhaba.
Merhaba.
Evet Esra'cığım, bu tarafta bir yerdedir. Violis kalemimiz.
Bir şey diyeceğim. Başka bir eyeliner önereceksin onu.
Hayır hayır hayır, en iyisi o.
Değil mi ya? Bu ne?
Akmayan, bulaşmayan en iyisi o. Ben sana söyleyeyim yani.
Evet ya. Bu ne anne?
Bilmem ki o ne öyle Esila. Bilmem ne yazıyor, baksana şuraya bakayım.
Ben bunu böyle yapıp kırarım. Dudak patlatıcı, <laughs> patlatıcısı. Yanlış yazıyorum yani.
Parlatıcıdır be.
Direkt alalım çıkalım ya.
Aynen aynen, al da çıkalım, evet.
Nerede?
Burada bir yerdedir.
Dur canım.
Yoksa da soralım. Ha var mıymış? Ay harika. Yo değil o.
Ama bu değil.
Yok onlar değil be. Onu bence biz direkt soralım Esila'cığım.
Yok ki kalmamış galiba.
Ya nereden biliyorsun? Vardır belki de. Şunlar olabilir mi?
Ha bu.
Aynen onlar değil mi?
Alıyorum bir tanesini.
Ne kadarmış fiyatı? Düşmüş de galiba.
54'e mi bilmiyorum.
Yok. Fırça çeşitleri diyor şu.
Ha şu.
Emin miyiz?
77'ye düşmüş galiba.
Tamam iki tane alalım bulunsun, her zaman bulamıyoruz çünkü. Bak birisi kahverengi galiba çocuk.
Ha iyi söyledi ha.
Ya nasıl anan gördü ama.
Sonra ağlayacaktım.
Ağlayacaktın aynen.
Tam bu ikisini almıyoruz. Bu ikisi siyah.
Siyah buldun mu? Okey tamam. Bunlar ne böyle?
Göz kalemi alacaktık da benim istediğim göz kalemi internette daha iyi. Uygun.
Tamam peki. Almıyorsan alma.
O zaman bu ikisini çıkalım.
Hadi çıkalım. Ay nasıl bana arkasını döndü. <laughs> Gratis'ten çıktık aldık işte ihtiyacımız olan şeyi. Şimdi burada bir bubble tea'ci açılmış. Öyle dedi Esila. Bakalım gerçekten hani ya?
Bir dakika dur.
Bir üstte mi acaba?
Bilmiyorum.
Emin miyiz?
Evet az önce Kızıl'ın bubble tea şeyi gördüm.
Allah Allah.
Nerede ya?
Acaba aşağıda mı?
Aşağıda gördük mü?
Görmedik.
Sorayım mı güvenliğe?
Bence sor. Aa şurası işte. <laughs> Arkamızı dönsek görecekmişiz. Yani çok da bayılmadım mekana ama sen bubble tea seviyorsan tabii ki de alabilirsin.
Girelim ya gel.
Yok kız bu parfümcü. Ha şurası.
Orası mı?
Evet şurası.
Orası.
Mı acaba? Dondurmacıya da benziyor burası.
Alaçatı aynı orası.
Ha, bubble tea gel gel bebeğim bak. Burası işte. Hiç de İstanbul'dakiler gibi değil ama.
Bence evet.
Farkında mısın?
Alalım mı?
Güzel görünüyorlar ama baksana.
Neyli var bakayım.
Bak bakalım, almak istiyorsan tabii ki de alabilirsin. Ya durdu. <laughs> Çok çılgınca hareket ediyordu.
Ne yapıyor?
Şimdi Esila'ya içecek alıyoruz. Bubble tea bir numaradan. Ve sonra markete uğrayacağız. Evet bubble tea'mizi aldık. Şimdi gidiyoruz.
Çok güzel. Hadi gidelim.
Bak bebeğim. Kuzum şu büyük olan. Tarihi 23.05.
Bence bu daha iyi.
Ha o güzel evet. Üstünden bir tarihine baksana Esila'cığım.
24.05.
Tamam bu güzel. Bunu alalım. Bir de kuru yemiş alacağız. Şu benim kremlerin fiyatına bakayım gelmişken. 65 liraya düşmüşler şu. Bu da 69 lira. Aldık ama dün zaten değil mi?
Aldık.
Şu pembe olan da 91'e düşmüş. Çok iyi düşmüş.
Ya hayır ama almamıza gerek yok. Şu an var ki evde yani.
Tamam peki. O güzelmiş.
Gayet iyi.
Değil mi? Ne kadar fiyatı? Kaç TL?
165.
Tamam, onu alalım. Şunu al. Bir de şu, bir de elma şekerinden, ne elma şekeri be. Ay bir araba almaya akıl edemedik. Bir de şunu alalım. Ben şunu çok seviyorum. Aslı da çok sever. Bunu şöyle karıştırırız değil mi?
Ver bırak. Aynen.
Tamam o zaman hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, dışarıdan geldik. Dışarısı çok fena donduruyor yani. Çok soğuk bir hava vardı. Hızlı hızlı koşu koşu eve geldik. Süt aldık marketten. Bu gofretleri seviyoruz Esila'yla. Belki yarım yarım bölüşürüz böyle gün içinde diye. Bunu da çok seviyoruz. Brownie kek, ayranımız, kuru yemiş aldık. Ondan sonra çayımı aldım. Bir de böyle tulumba tatlısı aldım. Babam çikolatalı tatlı yaptım bir tane profiterol. Onu sevmez pek. O yüzden ona böyle tulumba tatlısı aldım, gördüm. Şimdi bir de kıyma aldım. Şimdi akşam yemeği hazırlığına başlayacağım. Çünkü Esila'mla acıktık. Bu akşam yemekte köfte, salata ve pilav var. Bir iki kaşık pilav. Burada da işte yalancı profiterol tatlım var. Öyle. Şimdi yemek hazırlığı. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Salata yiyeceğim bir tabak. Esila'nın da bir tabak salatası var. Yoğurt yiyecek. Biraz pilav ve 3 köfte. Yani bu şekilde akşam yemeğimiz böyle. Zayıflarsak böyle zayıflayacağız arkadaş. Yoksa yok yani.
Hadi çekelim masayı.
Hadi masayı çekiyoruz ve biz başlıyoruz. Çok acıktık. Arkadaşlar ertesi günden videoma devam ediyorum. Dün nasıl bitti? Dün adalar geldi bize. Akşam oturduk, çay falan içtik. Bir iki saat kaldılar. Ondan sonra da gittiler. Şimdi yeni bir güne uyandık. Biz Ekremcan'la beraberiz. <laughs> Yine ev peşindeyiz. Nereye gidiyoruz Ekremcan'la?
Edirne.
Edirne'ye gidiyoruz. Edirne'den takip edenler mutlaka vardır. Yorumlara yazın lütfen. Edirne'ye neden biz gidiyoruz? Çünkü Velar Garden bahçe mobilyaları mağazamızın bir şubesini de Edirne'de açıyoruz. Yani dükkan falan işte hazırlanıyor şu anda, hazırlık aşamasında. Tabii ki orada birinin yaşaması <laughs> gerekiyor. Yani normalde Ekremcan ve ailesi, yani baba, abi falan, onlar hep İstanbul'da biliyorsunuz. Biz sadece Çorlu'daydık. Yani Ekremcan'ı Çorlu'ya yerleştirdik. Şimdi babasını ya da abisini, artık kime kısmet olacak bilmiyorum. Onlardan birini eşiyle birlikte Edirne'ye yerleştirmeye gidiyoruz.
Aynen öyle.
Yani biz oradan şimdi ev bakacağız. Var zaten bir iki tane ilan bulduk. Ekremcan onlarla görüştü. Gideceğiz, bakacağız. Yine böyle eşyalı bir ev tutmayı, kiralamayı düşünüyoruz. Çünkü hani bakacağız yani nasıl gidiyor durumlar falan filan. Severlerse Edirne'yi, orada hep kalmaya karar verirlerse daha büyük bir ev daha sonradan bakılır. O yüzden şimdi düzenlerini bozmayacaklar yani İstanbul'da. Geçici bir süre için bir ev kiralayacağız. Kimdir acaba? 850 kim? <laughs> Öyle yani Edirne yolundayız. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak. Size de göstermek, sizinle paylaşmak istedim bugünümü. Umarım istediğimiz evi, istediğimiz şartlarda bulabiliriz.
Bulacağız. İnanıyorum ama.
Bulacağız değil mi? Zaten az önce bir haber geldi. Varmış istediğimiz gibi güzel bir yerde. Bakalım kısmette ne varsa o olur diyorum. Devam edeceğiz tekrardan.
Şimdi Edirne'ye girdik. Bizim dükkanın olduğu yere doğru gidiyoruz. Öncelikle oraya gideceğiz. Dükkana bakacağız. Sonra da eve bakacağız. Tabii ben şu an nerede olduğumuzu bilmiyorum. Şükrü Paşa Kışlası dediğine göre burası Şükrü Paşa mı?
Evet. Şu an Edirne Şükrü Paşa'dayız.
Tamam. Şükrü Paşa'dayız aynen. Ben çok uzun yıllar oldu buraya gelmeyeli. Herhalde 10 yıl olmuştur.
Bak şu an 1 kilometre falan kaldı. Geldik yani şu an.
Yani o merkez yoldan aslında.
Merkezden dönersek eğer ana merkezden girersek alt taraftan bir tık yolu uzatıyoruz. Ama bak şu an geldik.
Biz direkt otobandan girdik.
Bak şu an Kıyık Caddesi'ndeyiz. Burası başladı şu an. Bak Selimiye Camii zaten hemen aşağıda bak gördün.
Anladım. Ay evet, çok güzel görünüyor. Ay ne kadar yakın Selimiye Camii'ne.
Ve çok yakın. Bak daha gidiyoruz. 1 kilometre sonra bizim dükkan.
Aslında o da çok merkezi bir yerde değil mi?
Evet. O zaten ana merkez.
Anladım.
Bak bizim dükkan. Aha şurada bak şimdi göreceksin.
Dur dükkanın yerini de görmüş olun da alışverişe gelirsiniz.
Bak yenge. Şuradaki elektrik direğini görüyor musun?
Evet görüyorum görüyorum.
Trafoyu. O trafonun hemen solundayız bak. O çok hareketli burası.
Hareketli bir cadde ama burası değil mi?
Bak. Bak. Bak burası.
Ha okey, şu köşe. O sesin yanı. Evet. Bayağı da büyük buradaki dükkanlara göre vitrini. Değil mi? Bir bakalım çim falan halı döşenmişti, nasıl olmuş. Tabela ne zaman geliyor?
Tabela bu hafta takılır.
Ha okey.
Bir de söktürüyorum.
Tamam, iyi yapıyorsun.
Yeşil yaptırıyorum.
Tamam evet söylemiştin orası.
Aha.
Burası komple yana da dönecek tabela değil mi?
Evet.
Tamam harika. Bakayım. Evet bu tarafa dönecek tabela değil mi? Evet çok güzel. Tamam o taraftan da bu taraftan da vitrin olacak işte. Ali abi arıyor.
Aynen öyle.
05'e alayım. Dükkan gayet büyük, güzel. Tavan hazır. Işıklar, çim halı döşenmiş çok güzel. Yukarıda asma kat var. Oraya ofis yapılacak. Bu tarafta böyle bu şekilde alt katı var, deposu var. Şurası paravanla kapatılacak. Oldukça büyük. Yani bayağı büyük. Şu halının işçiliğine bakar mısınız? Hiç sevmedim bunu, böyle katlanmış katlanmış düzgün yapamamışlar. Bak şu orta düzgün. Şurada bir aksaklık çıkmış. Umarım zamanla düzelir. Öyle hadi bakalım buradan ayrılalım şimdi gidelim bakalım şeye, eve.
Şimdi evin bulunduğu yere geldik. Evin karşısında Edirne Adalet Sarayı'nın olmasına kaç puan? Yani çok güzel, ben bu mekanı çok sevdim. Çok hareketli bir yer. Binalar da bunlar, bu binalardan olacak. Şimdi Eko Emlakçı arıyor. Bakalım yani çok hareketli şey bir yer. Böyle kıyıda köşede bir yer değil.
Şey.
Sevdim yani.
Aa.
Ne oldu yavrum?
Burada daha çok avukatlar falan da var.
Full avukatlar var lan.
Yani aslında iş yeri gibi düşünebilirsin.
<laughs> Evet evet.
Hem ev hem iş yeri.
Anladım evet.
Psikolojik danışmanlar.
Ay çok iyiymiş ya.
Bol bol polis, jandarma.
Abi başına bir iş gelmez buralarda ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Burada var ya 7/24 güvenlikte. <laughs>
Cidden ya, bedava güvenlik haydi. Süpermiş. Kafenin güzelliğine Esila görse bayılırdı.
Diğer taraftaymış yenge.
Tamam ya, oraya gideriz. Önde de balkonu var şurada. Anladım, şurada da bir balkon var. Balkonları <laughs> geniş. Eve göre balkonları bayağı geniş ama Eko.
Evet.
Televizyon kliması aktif mi bilmiyorum ama. Koltukları şurada bir raf. Şöyle bir oturma alanı mutfakta. Buranın fırını eksik. Fırın getirilmesi gerekiyor. Buzdolabı. Böyle. Şu tarafı da çekeyim. Bunlar çıkacak. Burada tek kişilik bir oda gibi. Değil mi Eko'cum? Burada hani atıyorum abin geldi. Sığar mı? Zor sığar. Banyosu. Çamaşır makinesi. Yatak odası. Burada yine bir balkon var. Yani genel olarak şöyle. Tamam yavrum, göndereceğiz yani, oturacak olan onlar.
Tabii canım.
Ben onun kararını veremem, bir görsünler. Ama tabii ki de diğer taraftan daha iyi yani.
Ne kadar güzel ya.
Banyoda paspası bile var.
Ama o bağlantısı yapılmadı büyük ihtimal.
Ha.
Onları ayarlayacağım ben.
Tamam.
Eksiği gidiği var, ufak tefek halledeceğim.
Tamam.
Ben burayı çok sevdim. Gerçekten sevdim.
Çünkü babam televizyon izler abi.
Ayarlarım ben onu, merak etme.
Tamam. Benim babayla anne kalacak o yüzden.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Mutfak tarafını şimdi gösteriyorum. Sadece tek eksiği fırın. Bende de mini fırın var.
Buzdolabı göster. Bak bu Siemens'in.
Buzdolabı büyük, istediğiniz gibi yani.
Siemens'in bulaşık makinesi. Grundig yani şu çay makinesi.
Bulaşık makinesi de var. Yani hepsi mevcut. Yok yok yani gerçekten baktığımızın en iyisi.
Kahve. Tost makinesi. Bak şey ekmek kızartma makinesi.
Daha ne olsun? <laughs> Süperse emlakçı gibisin Eko.
Şuralarda birer tane priz var herhalde.
<laughs> Evet.
Evet.
2 tane 4 tane priz var.
Büyükse bir balkonu da var.
Şu an bu çalışmıyor.
Abi fişi bağlı değil, o yüzden
<laughs>
Ha, fişi bağlı değilmiş.
yukarı.
Yatak odası da güzel, kullanışlı, temiz en azından, böyle ferah ferah.
Tamam.
Dolabı falan da büyük.
Hemen balkonda göstereceğim.
Bir daha biz uzun soluklu tutacağız o yüzden.
Ya evet tabii hani balkonu büyük, güzel, tamam.
Problem yok.
Allah'a güzel. Muhiti de aşağı inince çekip atarım.
Sessiz. Ve
Binanın etrafını çekiyorum. Şöyle sessiz, sakin bir yer. Gayet güzel.
tamam.
Camisi var yakınında. Çok beğendik.
Ne istiyorsun? Bunlardan istiyorum.
Alacağım kahveni.
Teşekkürler.
Şimdi bütün günün acısını çıkaracağım.
Oo, şuna bak.
Duble Türk kahvesiyle. Cheesecake'imiz var. Ortak yiyeceğiz. Burada da bir kedicik var.
Ya.
Mola zamanı. Arkadaşlar şimdi ne yaptık? Hemen size özet geçeyim. O en son baktığımız evi tuttuk. Hayırlı uğurlu olsun Biltekin ailesine. Güzel yani, siz de gördünüz zaten baktıklarımızın içinde en en iyisi, en temizi muhit yani bölge olarak da en güzeliydi. Hatta yakınlarında işte bir otel, öğrenci oteli, böyle bayağı şık bir otel yani. Orada gittik hemen böyle Eko'yla bir şeyler içtik falan, onu da gösterdim. Yani güzel bir yer, anladın mı? Havası, ferahlığı, ben çok sevdim. Kiraladık, tuttuk işte, iş yerine de yakın. Diğer yerler çok ruhumu bunalttı benim ya. Yani girdiğim hiçbir eve ay tamam burasıdır diyebileceğim gibi bir şey olmadı. Yani biz çok hayal kırıklıkları yaşadık Eko'yla. Ay yok dedik, bulamıyoruz. Ne yani, bulamadan mı döneceğiz falan. Benim bayağı bir modum düştü, böyle bir şey bastı beni böyle. Camı aç Eko, bunaldım Eko derken böyle bir stres oldum. Çünkü bulmadan dönmek istemiyorduk açıkçası. Ama çok şükür bulduk. Bulmuş olarak dönüyoruz yani. Ev arama ve bulma maceramız bu şekildeydi. Artık bilmiyorum bir sonraki ev kime olur? Bir daha ev arar mıyız? Kime tutarız? Kim? <laughs> Belki Ali abiye, yani Nuray'ın kocası Nuray ve Ali abiye bir ev daha bakar mıyız? Kısmet. Başka bir şehirde bir şube daha açar mıyız? Kısmet. Ne yapacağımız hiç belli değil bizim bu ara. Öyle yani, şimdi de Çorlu'ya artık geri dönüyoruz. Yorulduk, bittik.
Bodrum.
Bodrum mu?
Bodrum, Muğla Bodrum.
Evet, Eko diyor ki bir de diyor Bodrum'a mı bir şube açsak diyor.
Ben vallahi ben Bodrum'a giderim.
Olabilir. Aa, hayır ya. <laughs> Bodrum paylaşılamayacak galiba. Ya tabii ki Bodrum'a herkes gitmek ister. Ama tabii ki o da Eko olur diye düşünüyorum öyle bir şey olursa. Bilmiyorum ya. Yani süreç, hayat ne gösterir, nereye sürüklerse biz oraya gideceğiz tabii ki de.
Aynen.
Bu kadar. Çorlu'dan devam ederim.
Arkadaşlar bir sonraki gün oldu, yani üçüncü gün. Bu vlogun üçüncü günü diyebilirim. Dün akşam geldiğimde o kadar yorgundum ki yattığım zaman sabaha kadar ölü gibi uyumuşum. Çok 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 yordu beni Edirne ya. Orada ev aramak çok strese soktu ama dediğim gibi işte az önce gördüğünüz sonuçlandırdık. Bugün evdeyim ve hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Sadece dinleneceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki vlogta görüşürüz. Kocaman öptüm sizi. Bay bay.